Anlamıyorum Spike.
Şu an yayındayım.
Bir de bana abi deme lütfen.
Tekrar.
5 kişi izliyorsun.
Heh oldu.
Lan bana da Edgar çıktı oğlum.
Heh oldu. Tamam. Heh oldu. Tamam. Anne! Telif yiyeceğim. Telif yiyeceğim. Ülker! Ülker! Ülker yayına gel Ülker! Yayına gel.
Lan çözemezsin ki öyle. Ne?
Lan o kadar yayın açtım, hepsi gitti la.
Kafasına Kapı
Aa, dolandırıldım la. Ya 5 görüntülenmem gitti.
Ne oldu Spiker? Cidden ha Spiker spam atsana lan. Hadi bu yayın boyu bak. Ama farklı kelimeler spam at, tamam mı? Kedi. Sana like atman için teşekkür ederim. Bak. Full farklı kelimelerle spam at, tamam mı? Spiker. Her kişi olabilir çünkü. Yayın daha da artabilir. Helal. A, R, O. Yanlış yere gittim. Aa, doğru yere geldim.
Oha.
Biraz daha
Tam ortadan. İyi.
Ben buraya geleni yiyeceğim. Aa, ilk dörde girdim mi? Yeee, girdim. Üç tane var.
Ak. K. C K. L. Al.
Rayna.
An. Lan üçüncü oldum yanlışlıkla.
Geri zekalı Edgar.
Ananı yeni fark ettim. Yeni fark ettim.
MK sen beni öldüremezsin. Beni yenemezsin.
Ananı sikeyim yüzü.
Hoş geldin Kayronix aleykümselam.
A A A A A. A Q yazdım lan yanlışlıkla.
Ulan gaz gelmiyor mu?
35. Şu an 81. 100! Tam 100 yorum. Şurada 100 tane yorum var. 100 tane olduğu da belli ama. Oğlum ne ara 100 yorum oldu ananı? Sikeyim 100. Hop. Ve şurada hop. Ya yapamadım aynı simetrik. Simetrik yapamadı. Ya tamam tamam çıksın Roblox haberleri. Ya.
Hey, şu an yayındaki 13 kişi var. Hey yayındaki sen bana abone olursan beni ekleme şansı olabilir.
Ananı si.
Oynayabilirim. Ben şu an hala bekliyorum. Abone olsana. Abone ol.
Kafayı sıyırdı lan. Şey. Oğlum internete bak. Buraya vurduktan sonra buraya vuruyor gibi gözüküyor.
Tamam benim hesaplarına bakarız.
Oğlum ben ölümsüzüm, ölümsüz.
200 olmuştur daha. Ya 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199, 200.
Kardeş ölümsüzüm ben.
200 yorum olması lazım.
Ha, oğlum 800. Merhaba, hoş geldin Miray. Ha sen yine gelmişsin. Söyledim aboneyi. Onsuz da kaçırdım. Oo, biri varmış.
Ya kimse gelmedi ya.
Teşekkür ederim İbrahim. Hatırlıyorum zaten binden. Binden.
Yüzüm çıktı diye yayını sildim.
Binden demedim, binden dedim.
Kimse gelmedi. Şu an. Şu an sadece kendi kendime chat'e A yazıyorum. Ve burada 200 tane, 200'den fazla A yazılı.
Spiker senle matematik yapalım mı?
230 tane A yazmışım yani o kadar. Bazıları A değil ama yine de bir şey yazdım. Şu an kimse izlemiyor zaten. Ananı sikeyim.
Hadi matematik çok iyi oynadı, teşekkür ederim. Vallahi elim çarptı. Bilerek öldüm. Bir kişi daha ölsün direkt gaza gideceğim. Son soru. Tamam. Bilek gücünün en çok yaptığı içerik ne?
Brawl Stars oynamak. YouTube'da kaydırmak bir de. Yeni.
Allah belanı versin. Hadi bu espri oldu. Kostüm VS'si. Tamam. Onur Bilge Brawl Stars'ta ne tür içerik yapıyor?
Diyor muydunuz? Ananı satayım. Hiper şarjım boşa gitti.
Abi herkes geberdi. Oğlum inşallah bu harita gelir, bayağı güzel.
Ya biri vardır diye ortaya at.
Onur Bilge Brawl Stars'ta nasıl içerikler veriyor?
Oğlum az kaldı lan ulaşmalarına.
Onur Bilge Brawl Stars'ta nasıl içerikler yapıyor? Bilemezsen söylerim. Sağ kanka Ayaz'a hoş geldin Flex. Ayaz'da Flex var demiş. Gizem detay. Bir de ücretsizler falan. Adımı vereyim mi? Ha, ID'ni. Kanka yan hesaba geçtiğim zaman versin. Ya ana hesaba ekliyorum. Ha Dünkü Ayaz. Ha EO Ayaz. Eo, eo.
O Ayaz. Tekrar sorsam.
Eyo Flix, Eyo Ayaz, Eyo Flix de Eyo Ayaz.
Slowly'nin en çok yaptığı içerik.
Ben onu bilmiyorum valla.
Bu arada. Bunu atalım mı yok olabilir. Ben şu an bu tek hesaplı tanımıyorum. Lan Slowly genelde kostüm ve sesi yapıyor adam. Hani şey, kostüm ve sesi değil şey. Beni öldüren karakteri kostüme dönüşüyor. Tamam, Slowly'yi tanımıyorum. Tamam. Zar'dan gelen yani Zar'da 12. gün ne atıldı? İki tane ödül atıldı. Hangi ödüllerde oldu onlar? Zar'dan ne atıldı? İki tane. Aga öldüm lan.
Bin bling ve bir tane efsanevi star hediyesi ben biliyorum çünkü.
Aleykümselam Refki. Bak yayındakiler sakın like atmayın. 50 like'da kalsın. Alım yaparız. Aynı yaparız. Bir saat eğlenmekle okey. Bence 13.56 olabilir.
Kıymalı börek, portakallı cheesecake, çikolata pankek. Ye, ye, ye. Doyamazsın. Benim kocam kıymalı börek, portakallı cheesecake, çikolata pankek. Ye, ye, ye. Doyamazsın. Siktir git ya.
RSG ya. Aleykümselam. Tekrar sor. Brawl Stars'ta Zar'da 12. gün neler atıldı? Ödül olarak.
Bir mücevher ile bir efsanevi star hediyesi.
Hava yanıyor bizde, annem göndermez. Ne söyledin lan? Bir daha yaz bir daha. Versus Star deyince tamam doğru. Peki ya 14'te hangi ödül vardı Zar'da?
Dördüncü. Ben yayını kapatacağım ya. O, kimse gelmedi zaten.
14.